Merhaba dünyanın tüm halkları ve ana dilleri. Silav ji hemû gelan û hemû zimanan re. Roja
Anayasamızın 3. maddesine göre Türk devleti ülkesi milletiyle bölünmez bir bütündür ve dili Türkçedir. Konuşmaların Türkçe yapılması gerekmektedir. Aksi durumda İç Tüzüğün 66. maddesi uyarınca mikrofon kapanıyor. Genel kurulda konuşma yapan hatiplerin bu hususa dikkat etmeleri gerekmektedir. Evet, nerede biraz şey?
Yani nasıl sesimizi Siz Dünya Ana Dilleri Günü'nün kutlanmasını propaganda olarak mı sayıyorsunuz? O zaman gidin AK Partili belediye başkan adaylarınıza söyleyin, Mardin'de, Diyarbakır'da, Urfa'da gelip Kürtçe propaganda yapmasınlar. İkiyüzlülüğünüzü bu şekilde ortaya çıkarmayın. Açık değil.
Sonuçta söz vereceğim, uzun ayrım o zaman.
Şu an bir kafa karışıklığı var. Bir dakikalık konuşmamı mı tamamlayayım yoksa...
Buyur. Ben size yeniden bir dakika süre veriyorum.
Tamam, lütfen sözümü
Buyurun. Ama Türkçe hitap ederseniz sevinirim.
Bir kelimeyle bu ülkede yaşayan halkların dilinden ana dil gününü kutlayacağım ve rica ediyorum sözümü kesmeyin.
O sistem kesiyor zaten, onu söyleyeyim ben size.
Sistem kesmiyor. Az önce arkadaşım da Kürtçe konuştu ve kesmedi.
Peki. Kesildi, kesildi. Siz farkına varmadınız.
Ben yazımı tamamlamak istiyorum müsaadenizle.
Ya Türkçe hitap ederseniz sevinirim. Buyurun.
Ben dünya halklarının dilinde Kürtçe kutlayacağım.
Kutlayamazsınız.
Merhaba yedi kıta, yedi iklim.
Vermeyin.
Merhaba dünyanın tüm halkları ve ana dilleri. Silav ji hemû gelan û hemû
Sezai Bey, size söz vereyim. Aç verin. Buyurun Sayın Başkan.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bugün Uluslararası Ana Dili Günü ve bunun kutlamasını burada doğal olarak herkes kendi ana dilinde yapar, yapmalıdır da. Bu tahammülsüzlüğü anlamak mümkün değil.